YouTube'da öncü olmanın zorlukları vardı. Çünkü sen öncüsün. Mesela diyorsun ki ya bizim editoryal olarak bağımsız olmamız için bir defa ekonomik olarak bağımsız olmamız lazım. Yani biz bir yere bağımlı olursak editoryal bağımsızlık güme gidiyor. Bunu yaşadık, gördük yıllarca. Şimdi ben hep bunun mücadelesini verdim. Bunu almak, yapmak kolay olmadı. Çünkü şimdi pek çok meslektaşımız alışmışlar. Bir tane patron var, gidiyor maaş alıyor. İşte maaşını alıyor ve orada da özgür gazetecilik yapıyor. Aslında o patronun vizyonu kadar özgür gazetecilik yapabiliyorsun. Şimdi bizim buradaki arayışlarımız ilk başta şey oldu. Ya işte bu YouTuber dediler, küçümsediler. İşte ben dedim ki ya bizim bir sermaye yapımız yok. Fon almıyoruz, bir iş adamıyla alakamız yok. O yüzden siz bize destek olun. Katılımcılar işte Kenan Taş taş yemesin diye daha kibarlaştırdık işbirliğinin adını falan. Böyle bir şey yaptık. Mesela ben çok hatırlıyorum ya bu işte bakar mısın para dileniyor. Böyle hani onur kırıcı, böyle sanki hani biz böyle çok düştük ya bir dilencilik yapıyoruz falan gibi. Hani bizi oralara itmeye çalıştılar. Ya da işte ya YouTuber dediler, bilmem ne dediler. Şimdi neyse ki aradan belli bir zaman geçtikten sonra tarih düzeltti.